Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, 2024 yılı itibariyle ilçeye kazandırılan yeni hizmetler ve projelerle ilgili konuştu. 2024 yılını değerlendirdi. Yıldırım Belediyesi 2024 yılı itibariyle ilçeye birçok yeni yatırım kazandırdı. Şirin Evler, Demet Evler ve Karapınar Mahallesi'nde gerçekleştirilen imar planı uygulamalarıyla hak sahiplerine tapuları teslim edildi. Mevlana ve Çınarönü kentsel dönüşüm projesi tamamlanarak bölgede yeni bir yaşam alanı oluşturuldu. Bunun yanı sıra Bursa'nın yeni kültür sanat mekanları arasında yer alan Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezi, Akif Emre Kültür Merkezi, Hacı Seyfettin Geleneksel Sanatlar Merkezi ve gençlerin buluşma noktası olan Doktor Sadık Ahmet Gençlik ve Spor Merkezi ile Yıldırım Karapınar Gençlik Merkezi de hizmete sunuldu. Spor, sosyal ve sağlık alanlarında da büyük bir dönüşüm yapıldı. Talimhane, Çınarönü, Demet Evler spor tesisleri açılırken Gökdere ve Bağlaraltı kapalı pazar yerleri de ilçe sakinlerinin kullanımına sunuldu. Ayrıca Samanlı Lojistik Merkezi ve Cenup Kanalı'ndaki çalışmalar tamamlanarak hizmete alındı. Karaağaç ve Fidye Kızık Aile Sağlığı Merkezleri de tamamlanarak bakanlığın 2028 hedefine katkı sağladı. Başkan Yılmaz, kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili de Yıldırım'da 26 noktada 30 bin konutun dönüştürüleceğini duyurdu.